Sen de doğru da söyle Yasemen, Yasemen, Yasemen.
Başkanlarım, basınımızın değerli mensupları, sevgili misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bir asırdan fazla mazisi olan tarihi Boyabat Panayırımız, memleketimiz için, halkımız için, hemşerilerimiz için, uzaktan ve yakından gelen esnaflarımız için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Geçmişten bugüne kadar ilçemize hizmet edip rahmeti Rahman'a kavuşan belediye başkanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta olanlara da sıhhat ve afiyetler diliyorum. Değerli kardeşlerim, panayır deyince eskilerin ifadesiyle para yer derlerdi. Elbette ki panayırın bir diğer anlamı da para harcamak, alışveriş yapmak. Ancak bizim çocukluğumuzdan bugüne gelinceye kadar gerek ülkemizde gerekse dünyadaki değişimler neticesi tabii bizim çocukluğumuzda, gençliğimizde yaşadığımız panayırları görmemiz mümkün değil. Panayır deyince ben şu tepelere bakıyorum. Neden? Aşıkla maşukun, sevenle sevilenin senede bir kere buluşabildiği yerdi bu tepeler. Panayır deyince Siirt'ten, Bitlis'ten gelen Boyabat'ta büyükbaş hayvan satmak için aylarca, günlerce önce Boyabat'a gelen Şehmus amcaları hatırlıyorum. Çorak köyümüzden, Yiren köyümüzden hayvan alım satımıyla ilgilenen o büyüklerimizi hatırlıyorum. Panayır deyince senede bir defa da olsa Boyabat'ta bu yamaçlarda üzümle ekmek yiyen, ona şükreden, kebabını efendime söyleyin dişleyen, kebap yapma, yemek için bir sene aşağı yukarı bekleyen hemşerilerimizi hatırlıyorum.
Panayır deyince memleketimin güzel insanlarını hatırlıyorum. Geçmişi şöyle baktığım zaman hakikaten insanın duygulanmaması mümkün değil değerli kardeşlerim. Ancak demin de ifade ettiğim gibi gerek Türkiye'mizde gerekse dünyadaki her alandaki değişimler neticesi artık at yarışları yerine araba yarışlarını görüyoruz. Mandaların, yani koşu hayvanı dediğimiz hayvanların pazarlaması, satışı, alım satışının olduğu yerde o zamanki celeplerimizin saatler birbirinin kollarını tutup sallamalarını hatırlıyorum. Ancak tabii bugün için artık bunların hiçbirisi kalmadı. Allah'a şükürler olsun. Demin bir toplantıdaydım. Resmi olmamakla beraber köylerimizde dört yüzün üzerinde traktör olduğu ifade ediliyor ilçe tarım müdürlüğümüzce. Bu bizim gelişmemizin, memleketimizin, insanımızın, vatandaşlarımızın refahının, saadetinin yükseldiğinin bir neticesidir. Ben fazla uzatmak istemiyorum. Gerek ilçemiz içerisindeki esnaflarımızdan, gerekse civar illerimizden buraya ticaret yapmak maksadıyla gelmiş olan bütün hemşerilerimizi, bütün vatandaşlarımıza hayırlı, bereketli, bol kazançlar temenni ediyorum. Rabbim inşallah bu gayretlerini zayi etmez. Havalar iyi gidecek gibi görünüyor. Rabbim kendilerine bol ve bereketli kazançlar ihsan eylesin. Bugüne kadar bir haftalık bir süreç içerisinde geceli gündüzlü buraların hazırlanmasında, buraların tezyininde, buralardaki altyapı ve üst yapı, yapı çalışmalarında sahi gayret gösteren belediyemizin tüm ekiplerine sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Bu arkadaşlarımız aşağı yukarı bir haftadır, bir haftaya geçkin bir süreden beri efendime söyleyeyim burada bir altyapı, üst yapı çalışması e, yapıyorlar.
Ben bu duygu ve düşüncelerle tekrar tekrar ilçemize gelmiş bulunan misafirlerimize, esnaflarımıza hoş geldiniz diyorum huzurunuzda. Bu panayırımızın hayırlara vesile olmasını, esnafımızın bol ve bereketli kazançlar temin etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Eğer ki bizden kaynaklanan, elbette ki bizler insanız, hizmetimizde bazı kusurlarımız olabilir. Burada yetkililerimiz, başkan yardımcılarımız ve diğer sorumlu arkadaşlarımız sizlerin emrinde ve huzurundadır. Her konuda buradaki vatandaşlarımıza yardımcı olacaklardır. Emniyet güçlerimiz buralardadır. Değerli kardeşlerim, değerli kaymakamımızın aniden Sinop'a gitmesi neticesiyle onun da selamlarını getirdim. E, acilen Sinop'ta bir toplantıya katılmak üzere gitti. Ancak ben burada kalmak durumunda kaldım. Onun da selamlarını iletmiş olayım. Hepinizden Allah razı olsun, hayırlı uğurlu olsun.
Afiyet olsun. Bereketli olsun. Çok sağ olun. Sonra. Bereketli olsun, bereketli olsun.
Özel indirim var. On lira.
Evet, bol bereketli kazançlar inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hacım kolay gelsin.
Sağ olun.
Maşallah tereyağı yok diyorlar. Her taraf tereyağı dolu hocam. Tereyağı maşallah. Nerenin bu tereyağı?
Hakiki tereyağı.
Kaç para kilosu?
seksen beş.
seksen beş lira.
Tulum şu tulum mu? Bu Kayseri tulumu. Bu da Kayseri tulumu. Erzincan tulumu yarın geliyor.
Erzincan'ın neresi?
Ersin, Erzincan'ın e, köyünden e, benim annesi böyle onun abisi.
Peki Allah hayırlı işler versin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Bereketli olsun. Bereketli olsun. Hayırlı olsun. Allah razı olsun. Siz nasılsınız? Arabalar bakıma çekildi. İyi. İnşallah.
İnşallah başkanım.
İnşallah.
Oldu. Boyabat'ta.
Gel oğlum.
Ben on yedi on sekiz senedir beri geliyorum.
Oo, sen olmuşsun Boyabat'ta.
Vallahi billahi her zaman da zabit arkadaşlar bana sahip çıkıyor, bana yardım ediyor.
Tabii çıkacağız.
Bana bayağı destek veriyor. Allah razı olsun.
Müslüman Müslümanın kardeşidir. Elbet, elbette ki sahip çıkacağız.
Allah razı olsun.
Müslümanlar bütün insanlara sahip çıkıyor. Sadece Müslümanlara değil.
Billahi doğru.
İnşallah.
Her zaman da bana yanlış bırakmıyor, bana boş çevirmiyor. Biliyor benim duruma göre bizim memleketin ekonomi, ekonomi durumu zayıf. Çoluğumu çocuğunu da koşturuyor.
İnşallah, inşallah onların da durumu iyi olur.
İnşallah, başkan, Allah razı olsun.
Kardeş hoş geldiniz. Bereketli olsun. İnşallah hayırlısı olur. Abi nasılsın? İyisin inşallah. Hoş geldiniz. Allah razı olsun. Sen de iyisin inşallah. Allah bol bereketli kazanç versin inşallah.
Allah sağlık selamet versin.
Amin. Amin. Amin cümlemize inşallah.
Kolay gelsin. Kolay gelsin kardeşim.
Ne yapıyorsun gene bu yanında?
Başkanım merhaba.
Merhabalar. Kolay gelsin.
Tamam, tamam. Ama bunun bir de ticari yönü. Birazcık insan dolaşırken bu tezgahtan öteki tezgaha da şey yapabilmeli. O o taraftan geçiyor, bu bu taraftan geçiyor. Yani bunu çok dar tutuluyor.
Nasıl?
Yani esnafın yeri dar.
Başkanım hoş geldiniz.
Bol bereketli kazançlar diliyoruz. Rabbim yar ve yardımcınız olsun inşallah. Tamam kardeşim. Hayırlı işleriniz olsun.
Selamet.
Kolay gelsin.
Abi kolay gelsin. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Değerli kardeşim hoş geldiniz. Sağ olun. Siz nasılsınız? İnşallah, inşallah bereketli olur. Bilmiyor musun? Allah biliyorum. Allah bol bereketli kazançlar versin.
Sayın Başkanım, söz yani ağız alışkanlığı zannederim. Hep asırlık e, panayırımız diyoruz. Ben çocukken de asırlık diyorduk. Bugün de neredeyse bir yüzyıl daha geçti aradan. Yani biraz aslında bizim panayırımız yüz yıldan, bir asırdan daha fazla herhalde.
Evet.
İkincisi de e, hani burada önceki konuşmanızda panayırların artık hani eski cazibesi olmadığını, farklı etkinlikler oluyordu. Şimdi olmuyor. Panayırın daha cazip hale gelebilmesi için bir şeyler yapılabilir mi? Bir et, yani farklı etkinlikler. Ee,
Tabii yapılabilir. Ee, Bunun artık birçok yerde festivale dönüştüğünü görüyoruz. Ee, Ama bunun için de bir altyapı, bir çalışmak gerekiyor. Ee, Malum bizden önceki arkadaşımızın Boyabat'ı bir turizm şehri yapma niyeti ve şeyi vardı. İnşallah e, biraz daha bu turizm e, şehri olma e, yönünde sağ gayret gösterdiğimizde ileride panayırdan ziyade bu festivallere dönüşmesinde daha e, yerinde olacağını düşünüyorum. E, daha canlılık, daha fazla e, etkinlik, daha fazla kültürel alanda e, e, faaliyet gösterilmesi yönünde inşallah ilerideki e, dönemlerde e, biz ve bizden sonraki arkadaşlarımız sahaya gayret gösterirler diye düşünüyorum. Ve göstermelerinde de yarar var diyorum.
teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani şöyle, e, tabii panayırlar deyince anlatılacak çok şeyler var. Bizim çocukluğumuzdan beri arkadaşlar. Hakikaten insan duygulanıyor. Eskiden e, köylerden e, kamyonların üstünde bir tarafta heybeler, bir tarafta efendime söyleyin torbalar, bir tarafta e, e, gaza bidonları.
Gaz yağı bidonları.
Hatta bir panayırdan dönerken bir kaza yaşadık biz. Ben kucağında oturduğum bir teyzemiz o kazada maalesef vefat etti. Allah demek ki bize ya e, şey diyecek, bir daha e, gün gösterecek veya bizde ne olacağımız belli değil. Onun için yani hakikaten eski panayırlar e, daha anlamlıydı. Şunu da biliyorum ben mesela. E, birçok köylülerimiz o zamanlar vasıta yoktu. Buradan e, Boyabat'a gelirken panayır var, işte benim hısım akrabamı göreyim diye ne yapıyordu?
üç beş gün önce affedersin atlara, merkeplere biniyordu. Ondan sonra geliyordu Boyabat'a, işte çıkı dedikleri o torbalarına bir şeyler hazırlıyorlardı, getiriyorlardı. Burada kaynaşıyorlardı. Tekrar geri dönüyorlardı. Hatta araba ulaşım çok azdı. O tarihleri ben iyi biliyorum yaşım itibariyle. Bu şimdiki Yıldız Mahallemizin olduğu yerden Kavakloluk dediğimiz istikamete giderken çocukları ve yaşlılarla hanımları arabada bırakıyorlardı. Arabalar çıkmıyordu. Kavakloluk çıkıncaya kadar da eğer kış ki yağışlar da çok oluyordu. İp dedikleri veya urgan dedikleri urganlarla arabaları çekiyorlardı.
Evet.
Şimdi onların da ayrı bir tadı, ayrı bir heyecanı vardı. Tamam mı? Yani biz bunları yaşadık hocam. Sizler de yaşadınız belki ama panayır deyince benim aklıma ilk gelen Boğa marka kara lastik geliyor.
Evet.
Naylon geliyor. Yani hiç unutamadığım bir şeydir. Rahmetli babam bana bir naylon aldığında dünya benim olmuştu. Gece onu saklayarak yatmıştım ben. Çünkü naylon bizim için lükstü. Ama artık Türkiye'miz Allah'a şükürler olsun gelişti. Artık bunları açtık. Yani bugün her köyümüzde en az üç beş tane araba var. E, sabah geliyor, akşam e, dönüyor. Efendime söyleyeyim, senede bir kere kebap yiyen vatandaşlarımız, hemşehrilerimiz şimdi artık her gün Boyabat'ta bugün yirmi yirmi beşin üzerinde kebapçı dükkanlarımız var. Her saat kebap var. Yani bu nedir? Refahın, efendime söyleyin, e, gelişmişliğin e, neticesidir. İnşallah daha da iyi olacağına inanıyorum. Belki bizler panayır deyince bir şey daha söyleyeyim. Biz diril denen o panayırlarda büyüklerimizin bize aldıkları giysilerle şey ettik. Belki sizler de giydiniz ama ben dirili giydim. Ben e, kara lastiği giydim. Bunları gördüm ve bugünkü duruma bakıyorum. Allah'a şükür öğretmemek için yani hiçbir neden yok. Daha iyi durumdayız. İnşallah gelecek neslimiz daha iyi durumda e, böyle günleri e, yaşarlar diye ümit ediyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım. Sağ olun.
Bir şey değil.
İstanbullara gitmişsin, Mercedes'le gezmişsin, İstanbullara gitmişsin.
Evet, kolay gelsin diyelim. Hoş geldiniz Panayır'a.
Sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Tamam.
Tamam, işte panayır asırlardan gelen bir panayırımız bir hafta sürüyor. Misafirlerimize, esnaflarımıza yemeklerimiz var, çorbalarımız var, dönerimiz var. Bu yemekleri sunuyoruz, tatlı çeşitlerimiz var.
Hayırlı işler dileyelim.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Tamam.
Semaver çayımız var. Tavuk döneri var. Tantuni var. Başka ne var? Pilav var, pilav üstü.
Sevgi var, huzur var.
Her şey var. Bütün Boyabat halkının Saraçay köyleri hepsi buraya davet ediyoruz inşallah.
Bekliyoruz. Evet. Misafirlerinize de hoş, hoş geldiniz.
Misafirler de burada var.
Afiyet olsun diyelim.
Ya bu
Tekirdağ'dan geldik bu arada.
Hayırlı işler diliyoruz.
Allah razı olsun kardeşim. Allah razı olsun.
Tamam. Bu arada tadım halk tadım halka tatlıya da ne diyelim?
Hayırlı işler.
Hayırlı işler dileyelim. Hayırlı. Evet, İzmir e, Kemeraltı Gömlek Pazarı da e, on altı yıldır e, Boyabat'a geliyorlar. E, vatandaşlarımıza burada gömlekleri satıyorlar. Hemen burada sahipleri burada. Şimdi gömlekler kaç liradan kaç liraya gömlek var?
Evet. Gömleklerimiz e, yetmiş beş liradan başlayıp yüz elli liraya kadar. En pahalı gömleğimiz yüz elli lira.
Evet.
Kendi imalatımız olduğu için e, fiyatları biraz daha uygun tutmaya çalışıyoruz.
Tabii vatandaş biraz da kalite istiyor. Kalite bakımından ne diyeceğiz?
E, şimdi alım gücü çok düştü. Düştüğü için biz kaliteyi ucuza vermeye çalışıyoruz.
Peki, hayırlı işler diliyoruz.
Sağ olun, iyi günler.
Yok yok evde. Ben şurada sergi açtım ben. Gideceğim, babam gideceğim. Ben de gideceğim.
Çarpışan arabalar da olsun.